Selamlar dostlar, Köyboy kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit. Burası da benim domates bahçem. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Videoya niye girdik? Bugün doğa yürüyüşü yapacağız. Önde dayım ve kardeşimle birlikte. Üçümüz. Yaklaşık şu istikametten tırmanacağız. Bu dağın üstünden böyle gideceğiz arka tarafından. Dolanıp dolanıp arka taraftan gene şu dağın üstünden inip geleceğiz. Yani bu rotayı planlıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Ne çıkacak karşımıza. Rotamızı şaşıracak mıyız? Sadık kalabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Başlayalım. Ben ara ara mesafeyi açtıkça kayda girip devam edeceğim arkadaşlar. Gel. Var mı gelebilecek bir yerin? Buldun mu tutunacak bir yer?
Ben hiç tırmanma videosu izlemedim belli oluyor galiba.
Dur ben bir yukarıya çıkayım ben.
Sen bir çıkman lazım buradan.
Aynen. Şu sopayı tut bir.
Sıcak yer de yok ha.
Elimi verebilirim sarı. Yerim sağlam.
Sen şuradan da geçelim.
Yok dikene dolanma diye diyorum.
Bekle dur.
Şunu alsana.
Ver onu bana. Al şunu. Ya buradan çıkılır ya. Niye çıkamazsın? Dur sen.
Dikene gir. Ver elini ver.
Dur sen dur. Dur bırak.
Lan ben sağlamım sağlamım.
Çıkılır ya çıkılır.
Yerim sağlam. Şerbet kaldı orada.
Çok zor değilmiş. Şurada şey var.
Uzak yer var mı? He?
Şu en sol tarafta var. Boşluk var. Biraz daha girmen lazım çalının içine.
Şurada mı?
Tam şu ayağımın olduğu yer.
El verebilirsin dayı.
Bir saniye.
Gel Sercan olmuş.
Yemeğimi alayım.
Şerbet.
Ne macerayla.
Arkadaşlar o parmağımla gösterdiğim kayalık yerin sırtındayız şu anda. Zaten siz arada tırmandığımız kısımları falan görmüşsünüzdür. Şöyle ilerliyoruz. Şerbet de bize katıldı. Bakalım ne kadar dayanacak. Ne olacak bilmiyorum. Şimdi istikamet neresi? Yani en yakın istikamet. Göstereyim şöyle. Şu karşı dağa çıkacağız arkadaşlar. Şuradan vurup tepeye, daha doğrusu. Şu an zaten bir dağın sırtındayız, üstündeyiz. Tepeye çıkıp arkasına geçeceğiz. Sonra yamaçtan sağa doğru ilerleyeceğiz. Tepeye çıkınca tekrar kayda gireceğim. Oranın manzarası güzel arkadaşlar. Şimdilik yürümeye devam. Arkadaşlar az önce gösterdiğim tepeye çıkmış bulunmaktayız. Şu zeytinin, şu gördüğünüz kare yerin daha aşağısındaydım videoyu çekerken. Köy de şurada. Bakın benim ev orada. Şurası da köy camisi. Oradan buraya kadar yürüyüp geldik. Şimdi buradan dolanıp şu karşı dağın oraya gideceğiz. Burayı aşıp döneceğiz. Bu arada bizimkiler hiç beklemiyor. Yürümeye devam. Arkadaşlar Soğan Tepesi dediğimiz noktaya geldik. Bu tepe Soğan Tepesi dediğimiz kısım. Köy bu tarafta kalıyor. Az önce köyün yüksekliğini gördünüz, yani ne kadar alçakta kaldığını. Bir de şöyle bakın. Şu karşılar Amanos Dağları arkadaşlar. Hatay tarafı orası. Şöyle göstereyim. Şuradan Suriye topraklarını görebiliriz. Bakın o Afrin harekatı falan deniyordu ya. Şurası Afrin çayı. Burası Türkiye'den akıp gidiyor bu çay. Orası Suriye sınırları içerisinde kalıyor. Şu duvar Sınır duvarı arkadaşlar. Oradan ötesi Suriye toprağı. Oradan bu taraf Türkiye toprağı. Yani buradan net görülebiliyor. Böyle dağ boyunca uzanıp gidiyor duvar. Gece de ışıklandırması var. Çok hoş duruyor buradan bakınca. Buraya biz Soğan Tepesi diyoruz. Buranın rüzgarı hiç eksik olmaz arkadaşlar. Hep rüzgarlıdır. En sıcak günlerde bile. Müthiş güzel bir havası vardır. Şimdi buradan biraz aşağı inip yamaçtan bu tarafa doğru ilerleyip az önce gösterdiğim yerden evin üst tarafına ineceğiz tekrardan. Şöyle bir etrafı tekrar çekeyim. Buralarda ayrıca bizim meramıza dahil arkadaşlar. Buralarda koyun otlatabiliyoruz. Yani köyün merası. Hah, babamın köyü. Şu karşı tarafta babamın köyü arkadaşlar. Ben şu anda annemin köyünde yaşıyorum. Şu gördüğünüz köy babamın köyü. Bağarası köyü diye geçer. Daha büyük bir köydür. Yani civardaki köylerin çoğundan büyük bir köydür. Böyle arkadaşlar manzaramız. Şimdi yürümeye devam. Arkadaşlar biraz daha ilerledik. Suyumuz az kaldı. Normalde rotamız şu dağdan çıkacaktık şöyle. Şu dağın sırtından. Ama şurada bir köy var. Eğlen isimli bir köy. Oraya ineceğiz. O köyün çeşmesi var. Oradan hem suyumuzu içeceğiz. Su şişelerimizi tekrar dolduracağız. Biraz da orada çok güzel çeşmesi gölgelik. Orada bir 5 dakika soluklanırız. Ondan sonra o köyden tırmanıp şu dağdan, burası benim evimin arkasındaki dağ. Buradan eve doğru yollanırız.
Dök. Gel şerbet. Dök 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 dök. Dök dök dök. Ağır ağır dök işte. Dök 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 dök. Tamam. Eksilsin biraz. Dök şimdi, dök şimdi. Dök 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 dök. Tamam.
O şeyi de göster.
Arkadaşlar geldik köye. Yani köyün dışındayız şu anda. Şu kavak ağaçlarının orada çeşme. Dönüş istikametimiz de şuradan tırmanacağız. Şöyle. Şu dağın sırtı. Oradan da biraz daha ilerleyip evin üst hizasına geleceğiz. Aslında dönüş istikametimiz şimdiye kadarki parkurun en zor kısmı olacak. Yani oradan su içmenin bedeli bu olacak. Bakalım içtiğimiz su <laughs> yaktığımız enerjiyi karşılayabilecek mi, değecek mi? Şimdi yavaş yavaş köye girelim arkadaşlar. Çeşmenin oradan da görüntü alalım. Çok güzel çeşmesi bu köyün. Orayı da size göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar köyün çeşmesine vardık. Şöyle göstereyim. 3 sıra çeşme var. Burada güzel kavak ağaçları var, söğüt var. Çok güzel, hele böyle bu kadar şeyde yürüdükten sonra sıcakta insanın burada kalası geliyor. Bu havuzlardan hayvanlar sulanıyor. Aynı şekilde buradan da. Bu çeşme 24 saat akıyor böyle. Şimdi sularımızı doldurduk. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Serin suyumuzu içtik. Bakalım dönüş yolu nasıl olacak. Bu arada bu da kardeşim Veli. Arkadaşlar köyden çıktık. Şöyle göstereyim. Şu mevkiden geldik bu yoldan. Sağ olsunlar kahve ikram ettiler. Burada da yanında hemen bir ev. Şu an sağ tarafımızda, direkt insanları çekmek istemiyorum. Çaya çağırdı. Ama yol uzun, vakit az. Yola düşmek lazım. İşte o Anadolu köylüsü şeyini yaşadık. Ben köylü olduğum halde <laughs> yani bizim köye birisi gelse aynı şeyi yaparım. Ama insan kendisine yapılınca bu hürmet hoşuna gidiyor, şaşırıyor yani. Sanki onun yabancısıymış gibi, ilk defa karşılaşıyormuş gibi hissediyor. Bu açıdan her şey çok güzeldi. Elveda eğlen. Bu köye ikinci gelişim. Bir daha ne zaman yolum düşer bilmiyorum. Şimdilik yola devam.
Arkadaşlar köyden çıktık. Köy şurada göstereyim. Bakın orada evler görünüyor. Oradan buraya kadar yürüdük. Şimdi orman yangınını hatırlarsınız o videoyu. Ormanın yandıktan sonra kalan açıklıklardan birinde oturduk. Su molası verdik. Bir su içeceğiz.
Ezilmiş.
Ondan sonra yola devam. Bu arada yolluk şeftali almıştık. Ağaçtan toplamıştık. Biraz ezilmiş. Onlar da yiyip bir enerji takviyesi yapacağız. Ondan sonra yolculuğa devam.
Buraları mutlaka çek ya.
Şu anda çekiyorum da hareketli çekiyorum.
Rotanın zorluğu anlamda çek.
Hareketli çekiyorum. Yani ben de yürüyorum.
Söyle ama söyle.
Tökezlemeseydin iyiydi dayı orada.
He?
Tökezlemeseydin iyiydi diyorum.
Daha gerçekçi olur.
Arkadaşlar şu an çalıların içinden devam ediyoruz. İnşallah çalılar sıklaşmaz ileride. Bu rotada hiç yürümedim daha önce. Ne çıkacağını bilmiyorum karşımıza. Bu arada şöyle göstereyim. Domuz izlerini görüyorsunuz. Buralar domuzların yattığı, vakit geçirdiği yerler.
Evet. Bacaklar da yoruldu biraz. Seni şeye bıraksana.
Arkadaşlar burada domuzlar çok vakit geçiriyor. Çünkü şöyle bakın etrafa.
Yok ki. İki adımda da yürümeye çalışsana.
Ne tarım arazisi var ne de böyle hayvan otlatmaya müsait burası. Tam işte vahşi hayat için uygun. Fazla insan barındırmıyor içinde. Dolayısıyla insanların yol açtığı gürültü de yok. Hayvanlar gündüzleri buralarda takılıyor. Gece de artık herkes ekmeğinin peşine düşüyor. Yol kapandı herhalde. Devamı açık mı?
Ha gel bak. Daha iyi.
Geçen haftaya göre. İyi, çok iyi.
Daha ileride kapanmayacağı belli değil ama. O güzel bir açıklık var. Arkadaşlar burada yürümek sıkıntı değil. Şu yapraklar dikenli. Şöyle bir tane koparıp göstereyim. Bakın ucundaki dikenlere. Bunlar çok fena kol bacak çiziyorlar. O yüzden çalıların sıklaşması kötü. Geçen hafta bir kere daha yürümüştük böyle. Çok daha sık çalıların içinden sürünmek zorunda kaldık. Geri dönmeye, açıkçası hani geri dönüp o kadar yolu tekrar yürümeye gözümüz yemedi. Mecbur çalılardan geçtik. Neyse arkadaşlar, yürümeye devam. Bakalım eve ne zaman varacağız? Yolda karşımıza neler çıkacak. Arkadaşlar eve yaklaştık.
Dur dur evi görünce.
Oraya da çekeceğim. Şimdi rotayı göstereceğim, aşağıdan görünmez.
Kaç adım adımızda baksın.
Kaç adım oldu sarı?
12.000.
12.000. Kaç kilometre tahmini?
7,5.
Şu anda 7,5-8 kilometre arası.
Ama şey tabii normal kilometre farklı. Şey ve engebeli arazide adımlarla.
Tabii biz engebeli ve taşlı arazide. 12.000 adım değil mi? 12.000 adım, adım sayara göre.
Saat de söyle. Saat kaç saat oldu?
11'de falan çıktık.
Saat
10.40'da çıktık.
10.40'da mı çıktık?
2'ye çeyrek var.
10.40'da ama şeyde bayağı oturduk. Eğlen köyünde.
Zaten 3 saat oldu. Yani şey düşerse
3 saat falan yürüdük tahmini. Rotayı tekrar bir hatırlatayım ben. Şu karşı kayalardan tırmanmıştık arkadaşlar. Sırttan yürüdük yürüdük. Şu tepeye çıktık. Onun arkasından aşağıdan indik. Şu hizada bir köye indik. Oradan geri tırmanıp şuradan kıvrılıp tırmanıp bu taraftan buraya geldik. Şimdi istikamet şu taraf. Ev o tarafa düşüyor aşağı yukarı. Köy şurada arkadaşlar. Yola devam, eve yaklaşınca kapanış kısmını da çekeriz videonun. Arkadaşlar eve yaklaştık. Artık bu aynen tam daire çizdik.
tam daire.
Hakikaten. Ama dairenin kenarında kaldı ev.
Dünyanın yuvarlak olduğunu biz de bir kez kanıtlamış olduk kendi adımıza.
<laughs> Yok aslında biz daha oraları çektim çektim az önce yukarıda gösterdim ya.
Şeyi parmağınla göstersene. Bunu mu? Ha tamam.
Güzergahı. Dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlamış sayılmaz aslında.
Kendi adımıza ya.
<laughs> Küçük kendi dünyamızın ne kadar yuvarlak olduğunu ispatladık.
Kendi küçük dünyamız için. Kendi köyümüz için en azından.
Evet. Köyümüz yuvarlakmış arkadaşlar.
Her saat gidince <laughs> tekrar köye gelebiliyormuşuz değil mi?
<laughs> Evet. Sürekli sağ tarafınıza dönerek yürürseniz başladığınız yere varabiliyorsunuz. Bu bilimsel gerçeği de altını çizip kanıtlamış olduk buradan. İnsanlığa hizmet hep bunlar.
Bir kanun haline eğitim
Kanun. <laughs> Arkadaşlar şu an koyunları indirdiğim yoldan aşağıya iniyoruz.
Enerjimiz nasıl?
Enerjimiz iyi. Zaten başlangıçta yoruluyor insan.
Ben iyiyim ya. Vallahi ben çok çok iyi.
Yani bir
Çok böyle beklemiyordum.
Bir hafifliyorsun sonuna doğru.
buradan bir zirve olsa daha aslında.
Hı.
Ya şey, iniş iniyoruz ya. Bu o kadar şey çıktıktan sonra, kaya tırmandıktan sonra.
Ama işte köyde oluyor ya. Yani iniş inerken ya da düzlükte biraz soluğunu topluyorsun, nefesin açılıyor.
Evet.
Aynen.
Sonra buradan gidelim.
Şuradan inelim direkt.
Yani şimdi şeye biz rahat gideriz. Resul Osman Dağı'na.
Ya aslında kahve falan da alacaksın var ya. Böyle bir termosla.
Kahve değil de çay çay.
Değil mi? Sigara içmiyorsan ne anlam var kahvenin? Hiçbir anlam yok.
Vallahi dayı kendi kendine bırakma kararı aldım sigarayı. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Her şey anlamını kaybetti. Çay da, kahve de, yemek de.
Yemekten sonra bir hayatın anlamsızlığını fark ediyor musun? Hayatı sorguluyor musun?
Yemek yemenin bir önemi esprisi kalmadı.
<laughs> Sigara içmezden önce nasıl yemek yiyormuşuz?
Sigara içmek için yemek yiyorduk ya.
Yok yok, önce hiç başlamadan önce.
Ha, o zaman bilmediğim için çok şey olmuyor.
Sıradan yemek yiyormuşuz.
Aynen. O açıkçası yemek yiyordun.
<laughs>
Yaşamak için. Sonra sigara içmek için yemek yemeye başlıyorsun. Şimdi ben hiçbir anlamı kalmıyor yine.
Az kaldı eve. Enerji durumumuz şu anda çok iyi arkadaşlar. Biraz hafiflemiş gibi hissediyor insan. Böyle bir ağır bir yorgunluk kalmıyor. Tabii eve gidip uzanınca günün Z raporu çıkacak. Yorgunluğumuz belli olacak şimdi yürürken. Hani bu tempoyla bu arazide daha 3-4 saat yürüyebiliriz gibi geliyor bana. Bilmiyorum sizde nasıl.
Ben de.
Ki sizde de farklı olduğunu düşünmüyorum.
Yo ben bana da uzun tutmadık mı? İyi oldu ya.
O falan
Hı hı.
bunun dışında bir iki dakika falan tutmadım.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yürüyüş bitti. Rota bitti. Videonun bu kısmını yola devam diyerek devam ettiremeyeceğim.
Bundan sonra devam.
Şimdilik bu rota bitti. Ama hayat bir yolculuktur. Her zaman için yola devam. Bu video için izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.